Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada uzun zamandır görmediğin birini görmek. Rüyada uzun zamandır görmediğin birini görmek, rüyayı gören kişinin uzun bir süredir beklediği, artık ümidini kestiği bir hayalinin gerçekleşeceğine yorumlanır. Bunun yanı sıra bazı ilimlere göre ise, yakın zamanda ulaşacak olan güzel bir habere de yorumlanıyor. Rüya sahibinin hem iş hayatında, hem sosyal yaşamında hem de aile hayatında oldukça güzel bazı gelişmeleri yaşayacağına, bunların zincirleme ve bağlantılı olarak gelişeceğine delalet eder. Rüyayı gören kimse bekar ise geçmişte yaşadığı bir aşkın tekrardan karşısına çıkacak olmasına ve bu kişiyle tekrardan aynı aşk ve sevgiyi yaşayacak olmaya da yorumlanıyor. Rüyada eski bir tanıdık ile konuştuğunu görmek. Rüyada eski bir tanıdık ile konuştuğunu görmek, rüyayı gören kişinin iş yaşamında ona olumlu katkı sağlayacak ve iş hayatının ilerleyişi konusunda deneyimlerini paylaşarak ona destek olacak bir kimseyle bir araya geleceğine ya da tanışacağına delalet eder. Aynı zamanda bazı ilimlere göre ise, rüya sahibinin sosyal hayatında elde edeceği itibara ve saygınlığa yorumlanır. Rüyada eski bir arkadaş görmek. Rüyada eski bir arkadaş görmek, rüyayı gören kişinin özellikle en yakınlarından alacağı önemli desteğe yorumlanır. Rüya sahibinin yaşadığı sorunların çözümleneceğine, aklına gelmeyen bazı çözüm yöntemlerinin yakınları tarafından sunulacağına, borcunu ödemek ya da iş alanında atılım yapmak için yeni bazı durum ve gelişmelerin yaşanacağına delalet eder.